Arabiyyü fil cahiliyeti, Arap cahiliye döneminde Arap idi. Yetebenna er-raculu minhum velede gayrihi. O Araplardan birisi bir başkasının çocuğunu ne yapıyor idi? Evlat ediniyordu. Bakın yetebenna er-raculu minhum, onlardan birisi ne yapıyordu? Evlat ediniyor idi. Kimi? Velede gayrihi. Başkasının çocuğunu evlat ediniyor idi. Feyegulu lehu ente ibni. Sen benim oğlumsun diyordu. Oğlum diyordu. Eritüke ve terithuni. Ben senin mirasçı yapıyorum. Sen de benim mirasçımsın. Ben ölürsem sen benim mirasım olacaksın. Sen ölürsen ben de senin mirasçın olacağım diyordu. Feyusbihu veleduhu, o çocuk intikal ediyor idi. Veledehu, çocuğu olmaya. Ve tecri aleyhi ahkamel bünüvveti külliha minel irsi ve nikahi ve talaki ve muharramatil musaharati ve gayri zalike. Bütün hükümleri evlatla baba arasındaki bütün hükümleri ne yapıyor idi? Cereyan ettiriyorlar idi. Mesela ne dedi burada? Örnek verecek olursak miras meselesi. Bir, evlenmek, nikah meselesi. İki, işte evlatlığının boşadığı hanımı alamıyorsun. Talak meselesi, nikah meselesi, onun nikahladığı karıyı alamıyorsun, boşadığı karıyı alamıyorsun. İşte ondan sonra akrabalık, onun mahremleriyle, onun kaynanasıyla mesela ne yapamıyorsun? Senin kaynananmış gibi davranıyorsun vesaire vesaire. Ve gayri zâlike mimma yeteallaku bi ahvalil ibni sulbiyyi. Evlat kendi şeyinden evlat edindiğin kim varsa, kendi sulbünden gelen evlat edindiği çocuğunun durumu neyse evlatla da aynı muameleyi yapıyordu. Alel veçi şer'iyil marufu. Bizim bildiğimiz şer'i yöndeki yasaklar neyse evlat edindiği çocukta da yasakları aynı kabul ediyorlar idi. Vel hikmetin yuriduhallahu azze ve celle, Allah'ın murad ettiği bir hikmetten dolayı elheme nebiyyehu el kerime, Efendimiz'e ne yaptı? İlham etti Mevla kablel bi'seti vel nübüvveti. Peygamberlikten önce Efendimiz'e ne yaptı? İlham etti. Arapların yaptığı bu sistemi Efendimiz de yaptı. Örf adetlerinde bulunduğu için. Zeyd radıyallahu anh ne yaptı? Evlatlık edindi. Karşı sayfada onun kıssası var. Anlatacak inşallah. En yetebenna ahadel ebnai, çocuklardan birisini evlat edinmeyi Efendimiz'e ilham etti. Ceryen ala adetil arabi fit tebenni. Evlat edinmedeki Arapların adetine binaen Efendimiz de ne yaptı? Zeyd radıyallahu anhu evlat edindi. Liyekûne zâlike teşri'an lil ümmeti. Ümmete uygulamalı peygamberde gösterdi buna. Fi enha, şu hususta ki fi estağfurullah fi inhai hükmü tebenni, evlat edinme hükmünün bittiğini orada gösterdi. Kendi çocuğu şeyinde, peygamberinde bizzat gösterdi değil mi? Ve iptali tilkel bid'atil münkerati, çirkin olan bu bidatı iptal etmeyi de peygamberinde gösterdi bizzat. Elleti, öyle bid'at çirkin şey ki derece aleyha el arabu radhan mı demiş? Radhan davilan minez zemeni, uzun zaman Araplar buna ne yaptılar? Devam ettiler.
Fetebenna Resulullah ahadel ebnai, bu çocuklardan birisini Allah Resulü evlat edindi ve o kimdir? Zeyd ibn Harise radıyallahu anh'tır. Ve asbahan nasu münzü zâlikel hin, o vakitten sonra insanlar idiler. Yed'ûnehu Zeyd ibn Muhammedin. Zeyd ibn Harise değil de Zeyd ibn Muhammed diye sesleniyorlardı. Ey Harise'nin oğlu Zeyd demiyorlardı. Ne diyorlardı? Muhammed'in oğlu Zeyd diyorlardı adet gereği. Hatta nezelel Kur'anul Kerimu bit-tahrimi, Kur'an-ı Kerim bunun haram olduğunu beyan eden ayetler inzal buyuruncaya kadar, yani konusu oldu işlediğimiz Ahzab suresinin ilk 5 ayeti nazil oluncaya kadar böyle devam etti. Daha sonra fetekalla Resul sallallahu aleyhi ve sellem ala tebennihi, onu tebenni evlat edinmek için de serbest bıraktı. Ve ade nesebuhu ila ebihi, kendi babasına nispet ettiler çocuğun nesebini. Fe asbaha, intikal etti, yud'a, çağrılıyor olmaya, Zeyd ibn Harisete ibn Şurahbil diye çağrılıyordu. Ahracel Buhari ve Müslimun fi sahihihima an İbn Ömer radıyallahu anhuma ennehu kal. İnne Zeyd ibn Harisete Mevla Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma kunna ned'uhu, biz ona çağırmıyorduk illa Zeyd ibn Muhammed diye çağırıyor idik. Hatta nezelel Kur'an, şu ayet nazil oluncaya kadar diyor. Bismillah. Ud'uhum li abaihim, onları babaların isimleriyle çağırın. Ve aksadu indallah, Allah katında bu daha doğrudur. Ayeti nazil oluncaya kadar. Fakalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ayet nazil olunca Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ente Zeyd ibn Harise ibn Şurahbil. Sen bundan sonra babanın nesebiyle nesepleneceksin. Senin ismin nedir? Nedir senin ismin? Zeyd ibn Harise'dir dedi babanın ismiyle. Ama sebebi tenebbihi aleyhisselam, Efendimizin Zeyd radıyallahu evlat edinmesine gelince li Zeyd'in kablel bi'aseti, peygamberlikten önce neyle beraber bu böyledir? Ma'a kerahetihi eşşedideti, bunu Efendimiz kendisi de çirkin görüyordu. Ama Arapların örfünde, adetinde olduğundan dolayı bunu kendisi de yapmıştır. Çirkin görmesine rağmen. Li'adatil cahiliyeti, değil mi? Cahiliyet adetiydi. Fehuve li hikmetin yuriduhallahu. Allah'ın murad ettiği bir hikmetten dolayı, bir de ve li kıssatin min erva'il kıssası, kıssaların da böyle en şeyidir, en ilginç olanı, en acayip olanıdır. Hadeset ma'ahu aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimizle beraber meydana gelen kıssa. O da şu: babası yerine Efendimiz'i tercih etmesi. Şimdi anlatacak orayı. Ve hulasatul kıssati, kıssanın özeti şudur. İnne Zeyden kâne ma'a ümmihi inde ahvalihi min Beni Tay. Beni Tay kabilesinden, annesi oradandı. Beni Tay kabilesine annesiyle birlikte dayılarını ziyarete gitmişti. Annesiyle beraber dayılarını ziyarete gidiyor. İnne Zeyden kâne ma'a ümmihi, annesiyle beraber inde ahvalihi, dayılarının yanındaydı. Min Beni Tay'ın, Beni Tay kabilesinden annesiyle birlikte dayılarının yanındaydılar. Akrabalarını ziyarete gitmişlerdi. فَأَغَارَتْ عَلَيْهِمْ قَبِيلَةٌ مِنْ قَبَائِلِ الْعَرَبِ, Arap kabilelerinden bir kabile onlara saldırdı. فَسَلَبَتْهُمْ enval, onları soydu. Envalehum, mallarını ve zerarirehum, ve evlatlarını esir aldı. Onları soydular.